Evet, köklü sayılara başlıyoruz. Önce köklü sayıların tanımını vereceğiz. Daha doğrusu önce tam kare ne demek? Tam kare sayılardan bahsedeceğiz. Sonra köklü sayılarla arasındaki ilişkiyi vereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. Tam kare doğal sayılar. Bir doğal sayının kendisiyle çarpılması sonucu elde edilen sayıya tam kare sayı denir. Yani 0 çarpı 0, 0'ın karesi. 1 çarpı 1, 1'in karesi. 2 çarpı 2, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Zaten bunları çok kullanıyoruz. Biz burada 17'ye kadar yazmışız. Yani burada her sayının kendisiyle çarpımı yazılmış. En çok kullanacaklarımız bunlar. 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi, 7 kere 7, 8 kere 8, 9 kere 9, 10'un karesi 100. Zaten 10'un karesine kadar herkes çok rahat biliyor. Bundan sonrakileri de 11'in karesi, 12'nin karesi, 13'ün karesi, 14'ün karesi, 15'in karesi, 15 çarpı 15, 16'nın karesi 256, 17'nin karesi 289. Hatta şöyle tamamlayalım. 18'in karesi 324. Bunu da yazayım. 20'ye kadar yazalım. 19'un karesi 361. 19'un karesi 361. 20'nin karesi 20 çarpı 20 de 400. Buraya kadar eğer bunları ezberlesek zaten kullana kullana aklımıza oturacak. Yani ezberleyeceğiz bunları. Bunları bilmek sorularda bize pratiklik sağlayacak. Hani yanda uzun uzun çarpmak yerine bunları bilmek bizim için daha kolay olacak. Şimdi bu tam kare doğal sayılar. Yani bir sayının karesi. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Ondan sonra köklü sayılara geçiş yapalım. 111 artı x sayısının tam kare olması için x yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı. Şimdi 10'un karesi burada 111'den büyük olması lazım. 10'un karesi 100. 11'in karesi neydi? 121. Şimdi 111 artı x en küçük doğal sayı dediği için 111 artı x'i ben tam kare yapabilmek için 121 yapmam lazım en az. Yani x yerine en az 10 yazmalıyım. En küçük doğal sayı kaçmış? 10'muş. 111'e 10 eklediğim zaman 121 olur. 11'in karesi olur. Tam kare olur. Devam ediyorum. 75 çarpı 15 çarpımı tam kare midir? Şimdi tam kare olabilmesi için iki sayının aynı sayının çarpımına eşit olması lazım. Yani burası ne? 75 5 çarpı 15. Bunda sıkıntı yok. Çarpı 15 var. Şimdi burada normalde 5 çarpı 15 çarpı 15 15'in karesi. 15'in karesi tam kare ama buradaki 5 işi bozuyor. 5'in karesi olsaydı bir de 5 çarpı 15'in karesi olacaktı. O zaman tam kare olurdu. Ama 5 tek başına kaldığı için bu ifade tam kare değil diyeceğiz. Tam kare değil. 5 çarpı 15'in karesi yani 75 çarpı 15 tam kare değildir.
Alanı 100 santimetre kare olan bir karenin kenar uzunluğu kaç santimdir? Şimdi burada hemen hızlıca bir şekil çizmem gerekiyor. Bir dakika. Şekiller diyelim şuradan. Şöyle bir kare. İşimiz daha kolay olsun. Bu kareyi çizdiğim zaman şurayı tekrar kapatalım. Bir dakika, evet. Şimdi bir karenin bir kenarına x diyelim. Şöyle x, x. Bütün kenarları aynı uzunlukta olacak. Şuralarda 90 derece tabii ki. Karenin alanı neydi? Bir kenarının karesi. Yani x'in karesi x çarpı x. Kenarlar çarpımı. X kare 100 santimetre kareymiş. Burada karesi 100 olan sayı 10'dur. Pozitif olacak. X eşittir 10 santim. Birim olarak da santim olacak. Bir kenar uzunluğu zaten 10 santim bulmuş olduk. Devam ediyorum. İki basamaklı kaç tane tam kare doğal sayı vardır? Şimdi iki basamaklı tam kare doğal sayılar yazacağız. Şimdi 3'ün karesi 9. En küçük iki basamaklı tam kare sayı 16. 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. 6'nın karesi 36. 7'nin karesi iki basamaklı olduğu için iki basamakları alıyorum. 49. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. 10'un karesi 100 oluyor. 3 basamaklı oluyor. Yani iki basamaklı olan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6 tane tam kare doğal sayı vardır iki basamaklı diyebilirim. 50 ile 207 arasında kaç tane tam kare sayı vardır? 50 ile 207 arasında. Şimdi yazıyorum bak. 50'den büyük. 7'nin karesi 49, 50'den küçük. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. Sırayla gidiyorum. 10'un karesi 100, 11'in karesi 121, 12'nin karesi 144, 13'ün karesi 169, 14'ün karesi 196, 15'in karesi 225 oluyor ama 225 almayacağım çünkü 50 ile 207 arasında. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, burada da 7 tane tam kare sayı vardır diyebilirim. Şimdi burada bir soru var yine. İki tane kutu verilmiş. Ayşe öğretmen öğrencilerine tam kare sayıları tanıtmak için iki farklı kutuya üzerinde yazan topları atıyor. Şimdi bakıyorum birinci kutuya 2, 3, 11, 17, 21, 15, 18. Bunlar tam kare değil. Ama ikinci kutudaki sayılar 1'in karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi. Yani ikinci kutudaki sayılar tam kare sayılar. Diyor ki buna göre dışarıda olan 10 toptan kaç tanesi birinci kutuya atılmalıdır? Şimdi burada şunu yapacağız o zaman. Tam kare olanlar, şuraya yazalım. Tam kare olanlar ikinci kutuya atılacak. Buraya bakıyorum 2'nin karesi var 4. Tam kare. Onu şuraya atacağız. Başka 7'nin karesi var 49'u ikinci kutuya atacağız.
Bakıyorum 10'un karesi var. 100 ikinci kutuya atılacak. 13'ün karesi var. 169 ikinci kutuya atılacak. Bir de 15'in karesi var. 225 ikinci kutuya atılacak. Tam karelere attık. Geriye kalanlar birinci kutuya atılacak. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi 5 tanesi birinci kutuya atılmalıdır diyebilirim. Tam kareler dışında kalan 5 tanesi birinci kutuya atılır. Devam ediyorum. Şimdi geldik kareköklü sayılara. Şimdi tam kare sayılar bir sayının karesiydi. Kareköklü sayılar ise bunun tam tersi. Ters sistemini yapacağız. Neyin karesi? 0 yapar. 0'ın karesi. O yüzden karekök şeklinde. Tabi burada normalde karekökte şunu da belirtelim. Burada normalde bunun burada derecesi olacak 2 diye. Biz bu 2'yi yazmıyoruz. Biz bunu direkt şu şekilde gösteriyoruz. Neyin karesi 1 yapar? 1'in karesi. Neyin karesi 4 yapar? Tersten işlem yapıyorum. Karekök 4 2. 2'nin karesi 4. Karekök 9 3, yani 3'ün karesi 9. Karekök 16 4. 4'ün karesi 16. Bu şekilde karekök tam karenin tersi gibi düşünelim. Mesela burada 121. 11'in karesi olduğu için karekök 121 11 diye çıkar. 289 17'nin karesi olduğu için karekök 289 17 diye çıkar. Yine aynı şekilde karekök 324 18 diye çıkar. 18'in karesi olduğu için karekök 361 19 diye çıkar. 20'ye kadar yine karekök 400 20'nin karesi 400 olduğu için 20 diye çıkar. Bunları bilsek yeterli. Şimdi burada şurası önemli. Ardışık iki doğal sayı arasında olma. Mesela kök 0 0, kök 1 1, kök 4 2. Bak kök 1 ile kök 4 arasında 1'i 1, 1'i 2 tam kare olarak. Bu aralıkta kök 2 var ve kök 3 var. Kök 2 ve kök 3 hangi aralıkta bak? 1 ile 2 arasında, 1 2 arasındadır. Mesela kök 4'ten sonra kök 5, kök 6, kök 7, kök 8, kök 9'un 3 olduğunu biliyorum. Kök 4 2, kök 9 3. Demek ki aradaki kök 5, kök 6, kök 7, kök 8 2 ile 3 arasındadır. Köklü sayılarda kökün içi büyüdükçe, şöyle sıralayabilirim artık. Kökün içi büyüdükçe sayı da büyüyor. Yani kökün içindeki sayı büyükse o ifade daha büyük oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde mesela kök 9 3, kök 16 4 yapıyor. Tam kare olarak düşünüyorum. Aradaki kök 11'den kök 15'e kadar olan sayılar 3 ile 4 arasındadır. Burada yaklaşık olarak birkaç değer vereceğiz. İlerleyen kısımda da zaten vereceğiz bunu. Şimdi burada da yazayım. Az sonra yine vereceğim. Kök 2 yaklaşık olarak 1,4, kök 3 yaklaşık olarak 1,7. Bunları mesela hatta bu geçen şu kök 3 2018 TYT sınavında sorulmuştu. Bu değerleri arada kullanacağız. Şimdi kök 38 hangi iki doğal sayı arasındadır? Şimdi kök 36 tam kare düşünelim, kök 38'den küçük 6, kök 49 7. Kök 38 bunlar arasında olduğu için 6 ile 7 arasındadır diyebilirim direkt.
Kök 101 ile kök 297 arasında kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi doğal sayı olabilmesi için tam kare olması lazım. Mesela kök 101'den büyük kök 110 yapıyor. Burada kök 101'den büyük kök 121 var. En yakın 11. Burada şöyle diyelim o zaman. 11 bu aralıkta. 12, 12'nin karesi 144. Yani kök 144 bu aralıkta. 13 bu aralıkta. Yani 13 dediğim kök 169 13'e eşit. Bu aralıkta. Onun dışında kök 196 yani 14 bu aralıkta. Kök 225 15 bu aralıkta. Kök 256 16'nın karesi kök 256 bu aralıkta. Kök 289 17 kök 289 yapıyor. Yine bu aralıkta. Ama 18 kök 324 bu aralıkta değil. Yani 11'den 17'ye kadar olan doğal sayılar bu aralıkta. Kök 101 ile kök 297 arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane doğal sayı vardır diyebilirim o zaman. Devam ediyorum. Kök 20 sayısı hangi iki ardışık doğal sayı arasındadır diyor. Şimdi kök 20'den küçük kök 16 tam kare olarak 4'e eşit. Kök 25 5'in karesi 5'e eşit. O zaman kök 20 bu iki aralıkta olduğu için 4 ile 5 arasında diyebilirim. Hangi ardışık iki doğal sayı arasında? 4 ile 5 arasında diyebilirim. Kök 175. Şimdi 175'ten küçük kök 169 var. 13'e eşit. Kök 196 var. 14'e eşit. Kök 175 bu iki aralıkta. Demek ki kök 175 13 ile 14 arasındadır diyebilirim. Bu aralıktaki doğal sayıların toplamı. Şimdi kök 124'ten büyük. En yakın ne var? Kök 121 11 yapıyor. O zaman kök 144 var 12'nin karesi. Doğru mu? Bu aralıktaki doğal sayıların toplamı. Yani en yakın kök 144 var 12. 12 bu aralıkta. 13 kök 169. 14 kök 196 yapıyor 14. Bu aralıkta olamaz. Kök 195 arasında olduğu için sadece 12 ve 13 var. Şu aralıktaki doğal sayılar. 12 ile 13'ün toplamını soruyor bana. 12 artı 13 25 yapar. Cevabım 25 oldu. Devam ediyorum. Geçtim diğer soruya. Kök 24'ten küçük kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi kök 24'ten küçük en yakın kök 16 var. Yani 4 var. 3 var. Kök 9. Kök 4 var. Kök 1 var ve kök 0 var. Doğal sayı dediği için 0'a kadar. 4, 3, 2, 1, 0 yani 5 tane doğal sayı vardır diyebilirim. Şimdi gerçek sayılar. Burada yine aralıklardan bahsedeceğiz. Gerçek sayılar benim en geniş kümem. Yani biz doğal sayılar bahsetmiştik daha önce. 0, 1, 2, 3, 0'dan başlıyor. Tam sayılar 0, 1, 2, 3'e buradaki pozitiflerin negatiflere eklenince eksi sonsuzdan eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 bu tam sayılar oluyor. Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılarda A, B tam sayı, B sıfırdan farklı.
Rasyonel olmayan sayılara ise işte buradaki köklü sayılar artık rasyonel olmayan sayılara irrasyonel. Tabi sadece köklüler değil, mesela pi sayısı var, e sayısı var. Ama buradaki kare köklü sayılar, tam kare olmayan kare köklü sayılar bizim için rasyonel, irrasyonel sayı olacak. Şimdi gerçek sayılar rasyonel ile irrasyonel sayıların birleşimi ile gösterilir ve en geniş, şu an için kullanabileceğim en geniş sayı kümemdir. Mesela burada rasyonelin alt kümesi ne var? Tam sayılar var. Tam sayıların alt kümesi doğal sayılar var. Bu şekilde bunu yazıyorum. Bunlar dışında da şurada rasyonelin haricinde rasyonelden farklı olarak ayrık küme olarak irrasyoneller var. Pi sayısı var. İşte burada aralarında köklü sayılar var. İrrasyonellerle rasyonelle birleştirdiğim zaman en geniş sayı kümemi elde ediyorum. Şimdi bunlarla ilgili sorulara geçelim. Aşağıda verilen sayılardan kaç tane irrasyonel sayı vardır? İrrasyonel sayı tam sayı olmayan, reel sayı olmayan sayılar, rasyonel olmayan. Şimdi kök 2 irrasyonel, kökten çıkmıyor. Kök 14 irrasyonel. Kök 4 2'ye eşittir, bu rasyonel. Ben sadece irrasyonelleri işaretliyorum. Kök 7 kökten çıkmaz. Kök 13 kökten çıkmaz. Eksi kök 11. Sonuçta eksi kök 11 sonuçta irrasyonel olduğu için eksilisi de irrasyonel. Bu da ne oldu? İrrasyonel oldu. Kök 49 7'ye eşit, bu rasyonel. Burası eksi kök 25 eksi 5 rasyonel. Bu eksi kök 125. Şimdi kök 125 bir sayının karesi değil 125. O yüzden bu da irrasyonel, eksilisi de olsa. 2, 4, 6 tanesi irrasyoneldir o zaman. Cevabım 6 oldu. Devam ediyorum. A ve B tam sayı olmak üzere aşağıdaki tabloda verilen sayılardan kaç tanesi A bölü B şeklinde yazılamaz? Yani yine A bölü B şeklinde yazılabilenler rasyonel, yine bana irrasyonelleri soruyor. Bakıyorum kökten çıkmaz, irrasyonel. Eksi kök 2 bölü 5. Burada sonuçta kök 2 tam sayı değil, irrasyonel olduğu için kök 2 bölü 5 de irrasyonel. Burası da irrasyonel. Kök 1 1'e eşit, bu rasyonel. Kök 16 4'e eşit, rasyonel. Burası eksi 4 bölü 5, kök 16 bölü 5, bu da rasyonel. Eksi kök 4 bölü 3 demek eksi 2 bölü 3, bu da rasyonel. Kök 7 bölü 8, ikisi de karekökten çıkmayacağı için bu irrasyonel. Eksi 2 zaten rasyonel. Kök 3 bölü 5 kökün içindeki sayı yine kökten çıkmadığı için bu da irrasyonel. Yani burada 4 tanesi irrasyoneldir diyebilirim. Kökün içinden çıkıp çıkmamasına bakıyorum aslında burada. Devam ediyorum. 15. soru. Kök 25 sayısı kümelerinden hangilerinin elemanıdır? Şimdi kök 25 dediğim 25 5'in karesi olduğu için 5'e eşit. 5 bir doğal sayı mı? Doğal sayı. Aynı zamanda 5 bir tam sayı mı? Evet, zaten tam sayılar doğal sayıları kapsıyor. Peki irrasyonel sayı mı? Hayır. Bu rasyonel olan bir sayı irrasyonel olamaz. Yani 1 ve 2 diyeceğim o zaman. 1 ve 2'nin elemanıdır. Hem doğal sayıdır hem tam sayıdır 5.
2 artı kök 5 sayısına hangi irrasyonel sayı eklenirse sonuç rasyonel olur. Şimdi 2 artı kök 5 bu bir irrasyonel. Bunun rasyonel olması için şu kök 5'ten kurtulmam lazım. Ben buna eksi kök 5 irrasyonel sayısını eklersem 2 artı kök 5 eksi kök 5 2'ye eşit olacak. Bu sonuç rasyonel olacak. Yani hangi irrasyonel sayıyı eklersem eksi kök 5 irrasyonel sayısını eklersem buna ne oldu bu durumda? Sonuç rasyonel oldu. O zaman eksi kök 5 oldu cevabım. Şimdi burada teste geçeceğim ama teste diğer videoda geçeceğim tabii ki. Diğer videoda görüşmek üzere.